Günaydın Daloğlu Bilişim izleyenleri. Şu an e, pazar sabahı sizler için kalktık. Bit pazarına geldik Tuzla'daki. Hemen istasyonun yanında E beş kenarında bit pazarındayız. Şimdi e, arkadaşımız gösterirse orada çadırlar kurulmuş. Sizler için e, bit pazarına doğru gidip oradaki e, eşyaları, malzemeleri, elektronik ürünleri sizler için e, çekeceğiz. Bakacağız neler var neler yok. E, sizlere bildireceğiz.
O ne kadar abi?
Abi.
Tamam abi. Kolay gelsin. Pardon pardon.
Parayı ver. Bak kamera çekiyor abi. O oradan tespit ederdim ben. <laughs> Hayırlı işler. Görüşürüz. Bak burada ne var? Alışacaksın sen artık.
Buyur abi.
Bak ben de çekiyorum, ben de çekiyorum.
Canlı mı seninki?
Jileti takıyorum böyle herhangi bir jilet. Jiletin markası önemli değil. Jiletin kesmesi önemli arkadaşlar. Açıyorsun böyle jileti takıyorsun. Saçığın modeli nasıl olsun hacı abi? Saçığın modeli nasıl olsun? Efendim?
Fazla derin olmasın.
Derin olmasın, yüzünden kayalım. Bir dakika dur şöyle dur. Şöyle yapalım. Ya Allah! Ya Bismillah dedik. Şöyle bir bakalım. Arkadaşlar görüyorsun.
Bakın görün. A bak dik tutarsan numara büyür, yatırırsan numara küçülür. Böyle kafanı kafana göre darıyorsun. Böyle çayır biçiyorum çayır. Yanıyor cayır cayır. Bu aletten iki tane de bana ayır diyen arkadaşları görüyorum ben arkadaşlar. Aleti böyle bak abi. Böyle bir sağ, bak zor bir şey değil arkadaşlar. Şöyle aldım bunu böyle bir sağ, bir de çaprazdan yukarıdan aşağı çayır biçer gibi. Hemen aleti çeviriyorsunuz. Ense önemli. Hanımefendi ne diyor? Evlenme programında ben diyor bu kişiden elektrik alamadım diyor. Alamaz tabii. Ben olsam ben de alamam. Böyle kırlense de elektrik olmaz. Ense temiz olacak ya. Bir dakika abi görüyorsun enseye baksana. Hemen haberin var mı bak. Ay maşallah şuraya bakar mısın arkadaşım? Şuraya bakar mısın be? Adama nasıl bak adama bak görüyorsun. Bak elektrik gelmeye başladı görüyor musun? Oynatma arkadaşlar. Ben burada kalmış kalan da atıyorum. Ben kimseden tıraş parası almam. Can yakmam, birine zarar vermem. Ben ne yaparım ya? Ben burada tıraş yapıyorum. Abi beş liraya satıyorum. Bir bardak çay fiyatı. Şuraya baksana ya. Adamın duruşu değişti be. Evli misin kardeş? Bu gece bu tıraşın hakkını ver, damat tıraşı yaptım kardeş. Görüyorsun ben buyurun. Al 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 al. Al oradan beğendin al oradan. Al utanma al oradan. Al kardeşim. Açtın jileti taktın. Bak arkadaşlar. Al beş liraya ne düşünüyorsun? Ben kardeşim bile ne? Ben bir lira veriyorum işte al şunu. Ver bana aç paranı.
Hayır tıraş oldu.
Abi buyurun ne istedin abi? Kaç lira abi? Kaç iki mi bir mi? Bir. Al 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 paranı al al paranı. Al, al paranı al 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 al. Allah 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 Allah.
O tıraş ettiğin makine ne kadar?
Beş lira. Beş lira hacı abi tut tut şöyle bir. İki, üç, şu dört abi. Şu dört abi. Şu beş lira sizin abi buyurun. Şöyle görürsün, şöyle hafiften bakalım. Bir pire, gene, güye, sirke, önden ilaçlıyorum, arkadan tıraşlıyorum. Az müsaade, iki dakika sürmeyecek. Senin bakın böyle, sen baba şuraya bakar mısın be? Damat gibi tıraş oluyor, şuraya bak, çevir kafanı, dara başını, ol tıraşını, bir tıraş kırk lira, elli liraya. Ama sen beş liraya kafana çok vuruyorsun be. Başına beş lirayı, lan bu kafa beş lira etmez mi be? Alsana böyle bir alet. Başını dara tıraşın ol be.
Valla doğru diyor.
Allah Allah, aleti çeviriyorsun, darak darıyor, jilet kesiyor ya. Bunda ne var? Zor olan bir şey yok kardeşim. Darak darıyor mu darıyor. Jilet kesiyor mu kesiyor. Darağımız darıyor, jilet kesiyor, vatandaşım tıraşın oluyor be. Şuraya bakar mısın? Vereceğim, acele etmeyin arkadaşlar. Burada herkesin tıraşını yapacağım. Tıraşını almayan kalmasın. Bak görüyorsun. Adamın faullerini görüyorsun. Adamın faulleri bozuk. Adamın kendi bozuk olmasın. Faul düzelir. Bak görüyor musun? İki dakikada tertemiz tıraş oluyor. Şimdi gel, acele etme. Dur daha bitmedi. Arkada yerde kes, göğde kes, havada kes, karada kes.
Kavağın dalında kes, ana ne de keser. Kes. Bu alet elmas. Şurada bıçakları biliyor. Et, ekmek, kasap, servis, döner bıçakları. Altı düzgün bir yere bırakın, burada bıçakları biliyor. Aleti çeviriyorsun, şurada makasları biliyor. Arkadaşlar altı düzgün bir yere bırakın. Şurada makasları çeviriyorsun iki tarafı da. Şurada kola, fanta, gazoz, soda açıyor. Burada destere dişine çapraz veriyor. Elması cam kesiyor. Vatandaşım burada tırpanını biliyor. Balta, keser, orak, kosa, bıçak falan ya. Allah. Hayırdır inşallah. Bak arkadaşlar. Böyle, böyle görüyorsun. Allah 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 maşallah. Böyle peynir salatalık gibi ya. Alet satıyorum on lira paramı ya. Şöyle bir tane sizin. Şöyle bir tane sizin. Şöyle bir ne istedin? Şöyle bir tane sizin. Önce veriyorum. Şöyle bir tane sizin. Şöyle bir tane sizin. Şöyle bir tane sizin. Maskeleri takın beyler. Şöyle bir tane sizin. Maskesi olmayan maskesini taksın beyler. Bak. Böyle peynir salatalık.
Pas sökücü.
İş görür mü?
Evet.
Al gitsin ya, bu esnafı sevdim abi.
Onlar ne kadar? yirmi beş lira. yirmi beş lira. Ama durumu bilinmiyor değil mi? Keşke şey getirseydik de bir bastığı zaman, kırmızı olduğu zaman çeker.
Şimdi çekiyor.
Evet şöyle gidelim. Bak şurada hoparlörler var. Hoparlörler.
Bunlar temiz ha.
Kablosuz mouse klavye.